Sahabenin hayatında en çok şaşırdığım işlerden bir tanesi. Ya iki sayfa, üç sayfa Kur'an biliyorlar. Daha ortada şehadet yok. Daha ortada cihat yok, mücadele yok. Sadece Rahman suresiyle meydan okuyor ya. Kafire meydan okuyor. Ya bizim elimizde koskoca kitap var, Kur'an var. Ne kimseye meydan okuduğumuz var, ne kimseye sözümüz var, ne sözümüzün bir değeri ve ağırlığı var. O zaman biz yanlış bir yerden okuyoruz. Biz yanlış bir şekilde okuyoruz. Yanlış bir şekilde anlıyoruz. Kur'an bize şunu söylüyor. Diyor ki sizin, sizin arkanızda Allah var. Sizin dayanacağınız, güç alacağınız, yardım bekleyeceğiniz, nimet bekleyeceğiniz, rızık verecek yer tek makam Er-Rahman olan Allah'tır. Biz rızkı parada gördüğümüz için kaybediyoruz.